Balıkesir Tabip Odası açıklamlarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Sevgili meslektaşlarım, siyasi partilerin, meslek odalarının, sendikaların ve sivil toplum kuruluşların değerli başkan ve üyeleri, değerli basın emekçileri, Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları olarak hekim maaşlarında yedi bin iki yüz ek gösterge ve yükseltilmiş özel hizmet tazminatı oranı istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği T T B ve Tabip Odaları olarak emeğimizin görünmesini, hakkımızın ödenmesini istiyor, ek ödeme değil, tek ödeme diyoruz. Toplum sağlığına yönelik politikaların başarısı sağlık emekçilerinin sağlığının, özlük ve ekonomik haklarının geliştirilmesiyle gerçekleşebilir. Hekimlik yapabilmek, çalışma koşullarının yeterliğine, hukuki insancıl çalışma sürelerine, mesleki bağımsızlığa, bilimsel desteğe, şiddetten uzak bir ortama bağlıdır. Ancak çalışma koşulları ve sağlık sistemi bozukluklarının yanı sıra hekimler için giderek büyüyen bir sorun daha var, geçinememek. Sağlıkta dönüşüm nedeniyle iş yükü artan hekim ve tüm sağlık çalışanları, Mart iki bin yirmiden itibaren Covid on dokuz salgınında daha da artmış bir iş yükü ile karşı karşıya kalmıştır. Daha fazla hastalanmış, daha fazla ölmüş, özveriyle, tüm deneyim ve bilimselliklerini ortaya koyarak, aile sağlığı merkezleri, aciller, pandemi poliklinik, klinik, yoğun bakımlarında, filyasyonda ve aşılamada var gücüyle çalışmaya devam etmiştir. Hakkınız ödenmez, denmiş ve gerçekten ödenmemiş, emeklerinin karşılığında alkıştan öteye gidilmemiştir. Adaletsiz ve çoğunlukla ödenmeyen ek ödeme yalanları ile süreç geçiştirilmiştir. Ek ödeme adaletsizliği çalışma barışını bozmaktan başka bir işe yaramadığı gibi, ödemeler ne düzgün dağıtılabilmiş, ne de adil olmuştur. Ek ödeme adı altında verilen, geleceğimize hiçbir yansıması olmayan ücretlendirme modeli emek sömürüsünden başka bir şey değildir. Son dönemde bu ülkede çarşıda, pazarda, mutfakta artan bir enflasyon varken, her gün yeni zam haberleri ile hayat pahalılığı halkın gündemini işgal etmişken her yerden "geçinemiyoruz" sesleri yükselmektedir. Elbette hekimler ve sağlık emekçileri de bu yoksullaşmadan etkilenmekte, insanca yaşayacak ücreti alamamaktadır. Temmuz iki bin yirmi bir Türk İş Araştırması'nın sonucuna göre, aylık gelirde yoksulluk sınırı dokuz bin beş yüz T L'dir. iki bin yirmi bir Temmuz ayı enflasyonu yüzde on sekiz virgül doksan beş olmasına rağmen bu yıl kamu görevlileri ile memur emeklilerinin aylık ücretlerinde verilen zam oranı yüzde sekiz virgül kırk beş düzeyinde kalmıştır.
Bağımsız araştırmacılar ve tüketici derneklerinin alternatif enflasyon hesaplarına göre, halkın hissettiği gerçek enflasyon yüzde yüzde kırk beştir. Sabit ek ödeme hariç, mesleğe yeni başlayan pratisyen hekim maaşı yaklaşık dört bin dokuz yüz Türk Lirası, otuz yıllık uzman hekim maaşı beş bin sekiz yüz T L'dir. Hekim emekli maaşında iki bin on sekizde yapılan değişiklikle kısmi bir iyileştirme yapılmış olsa da, emekli olup çalışılırsa bu ödeme kesilmektedir. Üstelik bu düzenlemeye Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi hekimler dahil edilmemiş, yeni bir eşitsizlik ve hak kaybı yaratılmıştır. Emekli hekimlerin yüzde otuzunu oluşturan Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi hekimlerin aylığı iki, üç yüz, dört bin Türk Lirası arasında olup, ücretler maalesef açlık sınırının da altında kalmıştır. Hekimler salgının iyice ağırlaştırdığı çalışma koşulları, aşındırılan özlük hakları, emek karşılıksız çalışma ve hala devam eden sağlıkta şiddet nedeniyle istifa ve göç etmekte, emekli olmayı seçmektedir. Son yirmi ayda Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışmaktayken istifa eden hekim sayısı dokuz bin kişiyi bulmaktadır. Buna henüz asistan olduğu halde istifa edenler de değildir. Önceki dönemle karşılaştırınca yüzde yirmilik bir artış söz konusudur. Yine son yirmi ayda üç bin hekim emekli olmuştur. Önceki döneme göre artış yüzde kırkı bulmaktadır. Bu meslektaşlarımızın özel sağlık kuruluşlarında çalışmaya devam etmek durumunda olduğu aşikardır. Yoğun emek gerektiren meslek grubu olarak biz hekimler, emeğimizin karşılığı insanca yaşayacak ve emekliliğe yansıyacak güvenceli gelir alamamaktayız. Bu nedenle Türk Tabipleri Birliği olarak derhal, hekimlerin maaş ve emekli aylığına etki edecek yedi bin iki yüz ek göstergenin uygulanması ve özel hizmet tazminat oranlarının yükseltilmesiyle maaşlarda en az yüzde on beş sıfır oranında artış talep ediyoruz. Tüm sağlık çalışanları maaşında da üç bin altı yüz ek gösterge uygulanması talebimizi tekrarlıyoruz. İçinde bulunduğumuz Kasım ayı boyunca, emek bizim söz bizim, diyerek başlattığımız eylem sürecinde hekim maaşlarının yeterli düzeye yükseltilmesi amacıyla taleplerimizi bir kez daha duyurmak için buradayız. Ve elbette sonuç almak için mücadelemiz tüm tabip odası yöneticileriyle, meslektaşlarımızla, sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte artarak devam edecektir. Haklarımızı alana kadar mücadeleye devam diyor. yirmi üç Kasım Salı günü İstanbul'dan Beyaz Yürüyüş'ü başlatıyoruz. yirmi yedi Kasım Cumartesi günü Ankara'da yapacağımız Beyaz Forum'da da mücadele hattımızı birlikte tartışacağımızı bir kere daha duyuruyoruz.